Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Coğrafi konum test on dört ile soru çözümüne devam ediyoruz. Bakalım birinci soruya. Aynı meridyen üzerindeki her yerde öğlen vaktinin aynı zamanda yaşanması aşağıdakilerden hangisinin sonucudur demiş arkadaşlar. Bakın gündüz süresi ne olursa olsun arkadaşlar. Diyelim ki kırk derece kuzey enlemindeki A noktası ve kırk derece güney enlemindeki B noktası arkadaşlar. Evet, A noktası ve B noktası. A noktasında arkadaşlar güneş saat beşte doğsun. sıfır beş sıfır sıfırda doğsun ve ufuk boyunca yükselmeye başlasın. B noktasında da arkadaşlar güneş saat sekizde doğsun ve yine o da yükselmeye başlasın. Şimdi bakın A noktasında beşte doğan güneş arkadaşlar kaçta batacaktır? Akşam on dokuz sıfır sıfırda batacaktır. Fakat tam tepe noktaya geldiği zaman arkadaşlar saat on iki olacaktır. B noktasına da tam tepeye geldiği zaman saat on iki olacaktır. Bakın öğlen vakitlerini aynı anda yaşadılar. Fakat güneş aynı anda doğmadı. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. A noktasında güneş doğduktan sonra saat on iki konumuna gelene kadar beşten on ikiye kadar tam yedi saat geçti arkadaşlar. Şimdi B noktasına baktığımızda güneş doğduktan sonra saat sekizde doğdu, on ikiye gelene kadar dört saatlik bir zaman geçti. Bakın buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi öğlene kadar dört saatse öğlenden sonra da dört saat olur. Yani tepeye çıktıktan sonra arkadaşlar dört saat sonra güneş batacak, yani on altı sıfır sıfırda güneş batacaktır. Fakat A noktasında ise arkadaşlar güneş doğduktan sonra yedi saat sonra batacak. Çünkü yedi saatte tepeye çıktığına göre yedi saat sonra da tekrar ufuk noktasında arkadaşlar kaybolacaktır. Dolayısıyla batış noktasına gelene kadar yedi saat geçeceğinden güneş on dokuz sıfır sıfırda batacaktır. Bakın A noktasının gündüz süresi çok uzun. Güneşi daha önce ve daha uzaktan görüyor. Bakın güneş A noktasında doğduğunda B noktasına henüz gelmemiş oluyor. Fakat arkadaşlar A noktasında güneş doğduktan sonra tam tepeye ulaştığında saat on iki iken ama aynı anda B noktasında arkadaşlar güneş geç de doğsa tam tepeye çıktığında saat on iki olur. Dolayısıyla aynı meridyen üzerindeki noktalarda güneşin doğuş saatleri ve gündüz süreleri farklı dahi olsa öğlen vakti arkadaşlar bütün meridyenlerde yıl boyunca aynıdır. Öğlen vakti demek saat tam on iki demektir. O zaman seçeneklere bakalım. Aynı meridyen üzerindeki bütün noktaların güneşin karşısından aynı anda geçmesi. Evet arkadaşlar. Öğlen vakti bakın aynı anda geçtikleri için dolayısıyla yerel saatleri tam on iki olduğunda güneş tam tepe noktaya ulaşır. Böylece buna öğlen vakti adı verilir. Cevabımız A olur. Diğer seçeneklere bakalım. Meridyenlerin paralelleri dik olarak kesmesi. Arkadaşlar bunun öğlen vaktiyle hiç ilgisi yok. Dünyanın kendi etrafında batıdan doğuya doğru dönmesi. Arkadaşlar doğudan batıya da dönse aynı olay yaşanırdı. Meridyenlerin sayısının paralellerin sayısından fazla olması, bu tamamen açıyla alakalı bir kavram arkadaşlar. Meridyenler yarım olduğu için yarım yay şeklinde sayıları arkadaşlar üç yüz altmış tane iken paraleller tam daire olduğu için sayıları yüz seksen tanedir. Yani paralelleri de yarım çizseniz onlar da üç yüz altmış tane olur. Meridyenler arası uzaklığın ekvatordan kutuplara doğru daralması, bu da yine dünyanın şeklinin bir sonucudur. Dolayısıyla cevabımız A'dır arkadaşlar. Hemen ikinci soruya bakalım. Evet, aşağıdakilerden aşağıdaki durumların hangilerinin oluşumunda enlemin etkisi yoktur demiş arkadaşlar. Bakalım A seçeneğinde rüzgarları enleme göre vermiş arkadaşlar. Rüzgarlar kırktan sekseninci enleme giderken sıcaklığı artırırken seksenden kırka ve ekvatora gelirken sıcaklığı azaltır demiş. Arkadaşlar enleme bağlı olarak ekvatordan gelen rüzgarlar sıcaklığı yükseltirken fakat kutuplardan gelen rüzgarlar ise sıcaklığı düşürmektedir arkadaşlar. A seçeneği enlemin etkisindedir. B'de yirmi üç Eylül tarihinde bakın arkadaşlar sıfırıncı enlemde ışınlar doksan derecelik açıyla gelirken doksanıncı enlemde sıfır derece, bakın kırk beşinci enleme geldiğinde kırk beş derecelik açıyla gelmiştir. Yani ışınların geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru küçülmektedir. Dolayısıyla bu da yine enlemin sonucudur arkadaşlar. C'ye bakalım. Ee, burada kalıcı kar verilmiş arkadaşlar. Bakın kalıcı karın üst sınır olmazdı. Diğer derslerimizde söylemiştik. Kar zaten üstten yağıyor arkadaşlar. Dolayısıyla üst sınır diye bir kavram olmaz. O dağın yüksek, yüksekliğiyle alakalıdır. Ama alt sınır ise hiç erimeyen karın, yani yaz, yaz mevsiminde bile yerde kalan toptağın karın deniz seviyesine göre kaç metreye kadar yerde kalabildiği arkadaşlar. Yani otuz beşinci enlemde diyelim ki üç bin metreye kadar kar yok. üç bin metreden sonra kar hiç erimezken yetmişinci enleme geldiğimizde arkadaşlar bu yaklaşık olarak bin metreye kadar düşmüştür. Dolayısıyla ekvatordan kutuplara doğru kalıcı karın alt sınırının deniz seviyesine yaklaşması yine sıcaklığın azalmasına, dolayısıyla enlemin etkisine bağlıdır diyoruz arkadaşlar. Evet, yirmi üç Eylül tarihinde güneşin konumundan bahsetmiş. A merkezi güneşi dik açıyla alırken B merkezi bakın eğik açıyla alıyor. E, dolayısıyla ışınların geliş açısına bağlı olarak arkadaşlar, özellikle enlemin etkisine bağlı olarak ışınların geliş açısı ekvatordan kutuplara doğru değişebilir. Bu durum enleme bağlı olarak yaşanan önemli olaylardan bir tanesidir ve pek çok şeyi de etkilemektedir arkadaşlar. Gece ve gündüz arasında meltemlerin oluşması. Bakın burada dağ ve vadi meltemlerini vermiş. Bakın burada dağ meltemi, dağ, dağdan gelen bir rüzgar. Burada vadi meltemi, vadiden dağa giden bir rüzgar. Dolayısıyla bunun temel sebebi özellikle arkadaşlar gündüzleri dağların daha sıcak olması, güneşi daha çabuk görmesi, geceleri de vadilerin sıcak olmasından dolayı arkadaşlar gündüzleri ve geceleri dağla vadi arasında esen rüzgarlar dağ ve vadi meltemleridir. Bu aynı zamanda arkadaşlar denizle kara arasında da yaşanabilmektedir. Dolayısıyla denizle kara arasında yaşananlara deniz meltemi ve arkadaşlar kara meltemi adını veriyoruz. Bakın şurası deniz olsun.
Denizden, e, karadan denize ve denizden karaya doğru esen bu rüzgarlar arkadaşlar deniz ve kara meltemi olurken dağ ve vadi arasında esenler ise dağ ve vadi meltemidir. Meltem hafif günlük esintilerdir. Bu enleme bağlı olarak oluşmaz arkadaşlar. Dünyanın her yerinde bir gün oluşabilir. Burada önemli olan gün içerisinde meltemlerin e, oluşmasına sebep olacak sıcaklık farkını ortaya çıkaracak coğrafi parametrelerin ortaya çıkmasıdır. Dağ ve vadi olması gibi, denizde kara olması gibi arkadaşlar. Yani sıcaklık farkı günlük basınç farkına, günlük basınç farkı da günlük esintilere yani meltemlere sebep olur. Bu enleme bağlı olarak değil, eksen hareketine bağlı olarak meydana gelen bir olgudur diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacaktır. Evet, aşağıdakilerden hangisi ekvatorun kuş uçuşu beş bin beş yüz elli kilometre kuzeyinde olan ve yerel saati başlangıç meridyeninin yerel saatinden yirmi dört dakika geri olan bir merkezin matematik konumudur demiş arkadaşlar. Evet, kolay bir paralel ve meridyen bilgisinden coğrafi konum bulma e, sorusu arkadaşlar. Hemen bakalım buna. Ekvatorun beş bin beş yüz elli kilometre kuzeyindeymiş arkadaşlar. Ekvator. beş bin beş yüz elli kilometre kuzeye gittiğimizde hangi paralele gelmiş olacağız? Önce onu bulalım arkadaşlar. beş bin beş yüz elli kilometre kuzeye. Paraleller arası mesafe yüz on bir kilometre olduğuna göre arkadaşlar beş bin beş yüz elli kilometreyi yüz on bir kilometreye böldüğümüzde arkadaşlar elli paralel fark olduğunu bulabiliriz. O zaman aslında bu merkez arkadaşlar elli derece elli derece kuzey paralelinde yer almaktadır. Evet, elli derece kuzey paralelinde yer almaktadır arkadaşlar. Diyor ki başlangıç meridyeninin yerel saatine yirmi dört dakika geri. O zaman arkadaşlar başlangıç meridyeninin de batısında yer almaktadır. yirmi dört dakika geri dediğine göre o zaman yirmi dördü meridyenler dört dakika olduğuna göre dörde böldüğümüzde altı meridyen daha batıda olacaktır. Başlangıç meridyeninin derecesi sıfır olduğuna göre altı batıya gittiğimizde arkadaşlar demek ki altı derece batı meridyeninde. O zaman elli derece kuzey enlemi altı derece batı meridyeni üzerinde olduğuna göre arkadaşlar bakın bu güney dediği için olmaz. Güneyler olmaz. yirmi dört batı olmaz. Dolayısıyla arkadaşlar elli derece kuzey, altı derece batı D seçeneğindedir. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Evet, bu soruda paralel ve meridyen değerlerinden yararlanmanın amaçları arasında yukarıdakilerden hangisinin etkisi yoktur demiş. Ülkelerin başlangıç meridyeni ve ekvatora göre konumunu belirlemek. Evet arkadaşlar, coğrafi konum son derece önemlidir. Bugün uçakların uçması, gemilerin gitmesi, hatta askeri teknolojinin kullanılması bile arkadaşlar paralel ve meridyenlerin kullanılmasıyla meydana gelir. Yani koordinatları belirlemek paralel ve meridyenler olur arkadaşlar.
Güneş ışığından uzun süre faydalanmak ve enerji tasarrufu için ortak saat uygulamasını sağlamak. Evet, bu da arkadaşlar paralel ve meridyenlerle yapılmaktadır. Ülkeler içinde tarih ve zaman birliğini sağlamak. Evet, kesinlikle. Mesela aynı meridyen üzerinde yer alan ülkeler arkadaşlar aynı saati kullanırlar. Dolayısıyla bir ülkede hangi saatin kullanıldığını bildiğiniz zaman arkadaşlar o zaman o ülkede tarih ve saat birliğini sağlamış olursunuz. Örneğin Amerika'da saatin kaç olduğunu bilmeyen bir kişi Amerika'daki işlerini Türkiye'den online olarak yürütemez arkadaşlar. Bunu bilmesi gerekir. Enlemin ve boylamın etkilerini ortaya koymak için de arkadaşlar yine paralel ve meridyen değerlerinden yararlanırız. Ülkelerin siyasi, ekonomik ve kültürel özelliklerine göre gruplandırmak. Ülkeleri arkadaşlar bu özelliklere göre gruplandırmak matematiksel konumun değil özel konumun sonucudur. Dolayısıyla e, bu özellikleri gruplandırmak için paralel ve meridyenlerin bilgisine ya da bu bilgilerden faydalanmaya gerek yoktur arkadaşlar. Cevabımız beş olur. Yani Erzurum olur arkadaşlar. Evet, aşağıdakilerden hangisinde bu merkezin dünya üzerindeki yeri yaklaşık olarak, evet tabii yaklaşık olarak dilsiz haritalarda net olmaz arkadaşlar. Tahmin edeceğiz, verilmiştir. Ee, uç noktalarından geçen paralel ve meridyenler verilmiş. Bakalım arkadaşlar. Daha önce böyle bir soru çözmüştüm. Bu tip sorularda boyalı alanın içine değil uç noktalarına bakıyorsunuz. Bakın uç noktalara bakalım. Bu bölgenin güneyindeki paralel derecemiz kırk dokuzmuş. Arkadaşlar bakın kırk dokuz dediğine göre bu kırk dokuz bizim için şöyle önemli. Kuzeydeki kırk dokuz mu? Yani ekvatorun kuzeyindeki K Y K'daki kırk dokuz mu? G Y K'daki mi? Onu şöyle anlayacağız. Bakın bölgenin kuzeyine bakalım şimdi. Bölgenin kuzeyinde kırk altı var. Demek ki numaralar arkadaşlar güneye doğru artmıştır. O zaman numaralar arkadaşlar güneye doğru artarsa burası güney yarımküredir. Eğer numaralar kırk altıdan kırk dokuza kuzeye doğru artsaydı burası kuzey yarımküre. O zaman burası güney yarımküre olduğuna göre iki, üç ve dört numaralı maddeler gider arkadaşlar. Şimdi bölgenin, taralı bölgenin en doğusuna bakalım. Bakın kırk derece meridyeni var. Ama batı meridyeni mi doğu meridyeni mi olduğunu bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu nereden anlayacağız? Numaralar bakın batıya doğru arttığı için burası batı yarımküre. O zaman arkadaşlar biz başlangıç meridyeni bakın İngiltere'den geçtiği için İngiltere'nin doğusundaki beş numaralı merkezde çiziyoruz. Ve cevabımız arkadaşlar bir numaralı merkez oluyor. Yani Adana cevap arkadaşlar. Evet, diyor ki soruda bir ülkede kuzeye doğru gidildikçe çizgisel hız azalmaktaysa bu ülke için aşağıdakilerden hangisi kesinlikle söylenebilir? Bakın kesinlikle demiş arkadaşlar. Önemli. Hemen Bakalım arkadaşlar küre üzerinde. Şimdi dikkat edin arkadaşlar bu olaya. Çizgisel hız arkadaşlar dünyanın küresel şekline bağlı olarak ekvatordan her iki kutba doğru bakın azalmaktadır. Bakın ekvatordan her iki kutba doğru azalmaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar burada kuzeye doğru gidildikçe azalmaktadır dediği için, yani kuzeye doğru dediğine göre arkadaşlar ekvatorun kuzeyinde olan bir yer burası. Çünkü kuzeyinde kutup var. Güney yarımküre olsaydı kuzeye doğru bakın artmış olacaktı. O zaman başlangıç meridyenin doğusu olmaz arkadaşlar. Başlangıç meridyenin batısı bu da olmaz. Doğu batı bilgisi bunu vermez bize. Ekvatorun kuzeyindedir olur arkadaşlar. Demek ki ekvatorun kuzeyindeki bir yer ve kutuplara doğru gidiyor. Bu da arkadaşlar çizgisel hızın azalmasına sebep oluyor. Ekvatorun güneyinde olsaydı kuzeye doğru ekvatora gitmiş olacaktı. Çizgisel hız azalmak yerine tam tersi artacaktı. Güney kutup dairesi üzerinde olmak zaten güneyde olmaktır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktır arkadaşlar. Evet, bu merkezlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Aşağıdaki haritada kırk derece doğu boylamında yer alan L, M ve T merkezleri gösterilmiştir. Doğru, bakalım arkadaşlar. Aynı boylamda bilgisi var sadece. L biraz daha kutuplara yakın, T ekvatora daha yakın arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Ekinoks tarihlerinde merkezlerin yerel saatleri aynı. Arkadaşlar sadece ekinoks tarihlerinde değil, yıl boyunca aynı meridyen üzerinde yerel saatler her zaman aynıdır. Her üç merkezde bulunan cisimlerin gün içerisinde gölge boylarının en kısa olduğu an saat on ikidir. Doğru. Çünkü hepsinde arkadaşlar saat tam on ikide güneş tepede olur. Dolayısıyla L merkezinde saat on iki iken M ve T merkezlerinde de on iki olacağına göre, on ikide de güneş tam tepede olacağına göre ve güneşin tam tepede olduğu an gölge boyları en kısa olacağına göre demek ki gün içerisinde gölge boylarının en kısa olduğu an olan bölümleri ortaktır arkadaşlar. L merkezi başlangıç meridyenine daha yakın, T merkezi daha uzak. Evet, normalde arkadaşlar meridyenler bakın kutuplarda birleşecek şekilde çizilmiştir. Aslında L merkezi arkadaşlar başlangıç meridyenine daha yakınken T merkezi uzak. Fakat haritalarda meridyenler arkadaşlar düz çizilirler. Harita oluştururken kutuplardaki birleşim açılır arkadaşlar. Dolayısıyla harita oluştururken e, mutlaka olması gereken unsurlardan biri de düzlemdi. Düzlem içinde arkadaşlar mutlaka mesela bir portakal gibi düşünün dünyayı. Portakalın arkadaşlar kutuplara yakın olan bölgeleri açılarak düzleştirilmekte. Yani şu şekilde getirilmektedir. Dolayısıyla Meridyenler de aslında her ne kadar kutuplarda birleşik olsa da arkadaşlar, fakat harita oluştururken meridyenler böyle e, düz olarak çizilmektedir. Dolayısıyla aslında kutuplarda birbirine yakın olan merkezler sanki birbirinden uzakmış gibi gösterilmekte. Bu durum neye sebep oluyor? Alan büyümelerine sebep oluyor. Örneğin Rusya ve Kanada'nın çok büyük görünmesinin temel sebebi kutuplardaki paralel meridyenlerin açılması ve kutuplardaki arkadaşlar bölgelerin çok büyük görünmesidir diyoruz. Evet, L merkezi başlangıç merkezi uzaklık, bunu açıkladık. Ekinoks tarihlerinde üç merkezde de güneş aynı anda doğar, aynı anda batar. Evet, ekinoks tarihlerinde gece gündüz eşit olacağından hepsinde arkadaşlar güneş sabah altıda doğar, akşam on sekizde batar. Çünkü ekinokslarda her yerde gece gündüz birbirine eşittir. Her üç merkezde öğlen saat on ikide güneş ışınlarını evet aynı açıyla alır demiş arkadaşlar. Bakın her üç merkezde öğlen saat on ikide ışınları aynı açıyla almaz. Bakın her üç merkezde de öğlen saat on ikide güneş tam tepede olur. Ama ekvatora en yakın olan arkadaşlar ışınları en büyük açıyla alır. Kutuplara yakın olan daha küçük açıyla alır. Fakat hepsi gün içinde en büyük açıyla on ikide alır. Fakat diyelim T merkezi yetmiş dereceyle alırsa M altmış sekizde alır. L ise arkadaşlar altmış beş dereceyle alır. Dolayısıyla kutuplara doğru güneş ışınlarının geliş açısının küçülmesi aslında enlemin sonucudur. Fakat ışınların gün içerisinde en büyük açıyla saat on ikide gelmesi günlük hareketin sonucudur. O zaman cevabımız arkadaşlar Edirne olacaktır diyoruz. Evet, buna göre aşağıdaki coğrafi koordinatları verilen boyalı merkezlerden hangilerinin birbirine göre izdüşümsel alanları, yani yer şekilleri yok kabul edildiğinde düz alanları birbirine eşittir demiş arkadaşlar. Şunu bilmemiz lazım. Ekvatordan kutuplara doğru meridyenler arası mesafe azalmaktadır. O zaman bir kere izdüşümsel alanların aynı olabilmesi için arkadaşlar, bakın ya diyelim ki otuz ile kırk kuzey enleminde olacak her iki bölgede ya da güneydeki otuz ile kırkta olacak. Yani kuzey ve e, güneydeki otuz ile kırk ya da diğer aynı enlemler arkadaşlar eşit aralıkta olduğu için bu çok kuzey ya da güney olması çok önemli değil arkadaşlar. Numaraların aynı olması gerekiyor. Yani enlem numaralarının aynı olması gerekiyor. Ee, bir de meridyen farklarının eşit olması gerekiyor. Bakalım şimdi A seçeneğinde S merkezi sıfır on güney enleminde, K sıfır on kuzey enleminde. Bakın enlemleri aynı arkadaşlar. sıfır on sıfır on. Boylam farkına bakalım. K merkezinde yirmi eksi on, on boylam fark var. S'de ise on eksi beş, beş boylam. Bakın bu olmaz arkadaşlar. S merkezi daha az boylam geçen bir bölge. Dolayısıyla yüz ölçümü daha küçük olacaktır diyoruz. B'ye bakalım hemen arkadaşlar. Bakın zaten bu hiç olmaz. Çünkü bir tanesi beş on arasında, bir tanesi on on beş arasında kutuplara doğru gitmiş. Dolayısıyla N merkezi kutuplara daha yakın olduğu için izdüşümsel alanı daha küçük olacaktır arkadaşlar.
C'ye bakalım. Bakın bu da olmaz. on, yirmi, otuz diye kutuplara doğru gitmiş. Yani A merkezi kutba daha yakındır. Kuzey yarımküre burası. Kuzeye doğru artmış numaralar. Dolayısıyla A merkezinin izdüşümsel alanı daha küçüktür arkadaşlar. Her ne kadar, bakın şuna dikkat edelim. Her ne kadar on enlem fark olsa da fakat kutuplara doğru meridyenler arası mesafe aslında küçüldüğü için A merkezinin alanı daha küçüktür arkadaşlar. D'ye bakalım. Bakın sıfır yirmi sıfır on. Zaten bu hiç olmaz çünkü paralelleri bile farklı arkadaşlar. yirmi paralel fark var, on paralel fark var. Yine E seçeneğine bakalım. yirmi kırk altmış kuzey yarımküre, bakın enlemleri aynı arkadaşlar. Aynı enlemler arasındalar. Meridyen farkına bakalım. kırk eksi altmış eksi kırk yirmi fark var. kırk eksi yirmi yirmi fark. Bakın arkadaşlar hem meridyen farkı aynı hem paralel farkı aynı. O zaman X, e, Y ve Z'nin arkadaşlar izdüşümsel alanları birbirine eşittir diyoruz. Cevabımız Erzurum olur arkadaşlar. Ve testimizi burada bitiriyoruz değerli arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum.